İki tane silah kesiyoruz. Silah şey, şekli. iki santimlik. Bir yüzünü çıkaracağım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu silahımızın kenarına yapacağım. Üstüne hemen yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar yapıştırıyoruz. Buraya kadar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, üç santim, iki buçuk, üç santim. Buna jiletle gittik üstünden. Şimdi içe doğru büküyoruz bunu. Tutturuyoruz şöyle. Namlusu gözükecek şekilde. Tam tutturduktan sonra şu çizgiden şöyle bir çizgi atıyoruz. Şurayı alıyoruz. Burayı kesiyoruz. Evet arkadaşlar, parçayı kestim ve şu an e, bu şekilde görünüyor. Evet, diğer parçamıza geçelim. Evet arkadaşlar, kesiyorum. Ee, şöyle bir kesik attım. Sonra bunu şöyle bir katlıyoruz, tamam mı? Evet arkadaşlar, şu an kesmiş olduğumuz parçanın içine lastikleri koyduk. Şu an bunu yapıştıracağım. Yapıştırıyorum bunları. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, yapıştırdık şu an. Ee, geçiyoruz, kartonumuzun içine yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, elimizde şöyle küçük bir parça aldık. Bu parçayı yapıştırıyoruz. Şöyle yapıştıralım yaparız. Bu yapıştırdığımız parçayı şimdi silahımızın e, tabanca kısmındaki bu kovanın altına yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde yerleştirmemiz lazım. Şu şekilde içine gördüğünüz şekilde. Yani istediğim şekil şu şekil, yani biraz dışına çıkacak şekilde gelmesi lazım ki lastiği buraya oturtturacağız. Evet dostlar. Bunu yapıştıracağız. Hadi lan. İnşallah kurumamıştır. Parçayı elimize aldık. Lastiklerin içinden ucuna geç geçiriyoruz bu şekilde.
Evet. Ama tek sıkıntımız havaya kalkmaz. Şimdi bunu çözüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şu gördüğümüz silahın namlusunu e, çok güzel bir şekilde yapabilmemiz için, oturtabilmemiz için elime bir tane karton aldım, tamam mı? Bunu getiriyorum şu şekilde. Şu şekilde bakıyor bu tarafa, tamam mı? Bunu getirdik reis. Alıyoruz bunu. Şu şekilde. Bak şu şekilde. Ortasını şu şekilde çiziyoruz, tamam mı? Şu şekilde çiziyoruz. Biraz da şuradan şöyle uzun yapın ki, yani şöyle uzun olsun biraz. Çünkü bunun alt kısmı da var ya. O yüzden diyorum biraz uzun olsun. Şimdi getiriyoruz. Bunu keseceğiz makasla. Ee, evet ben bunu makasla kesmiştim zaten daha önceden. Şu şekilde bir şekil alıyor. Yani göstereyim. Gördüğünüz gibi karton bu ya. Şu şekilde parçamız oturuyor. Ters şekilde olacak şekilde. Yani parçamız şu şekilde buraya oturdu yani. Şimdi bunun e, ortasını çizmemiz lazım. Yani orta şekline şekilde oturması lazım. Bu şekilde oturdu. Şimdi arta kalan parçalarını makas yardımıyla kesiyoruz. Acımayın, vurun gözüne. İçine girmiyor hala. İçine girene kadar kesiyoruz. Şu kısmı giriyor. Evet, içine biraz daha girmesi lazım ki silahımızı rahat bir şekilde çekip itelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu böyle şöyle bir parça aldım. Şimdi şu malzememizin üstüne yapıştıracağız hemen. Bu şekilde bunu böyle yapıştıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ucunu da yapıştırdım. Bu şekilde yaptım. Ve böyle olacak. Şu altındaki lastiği alıyoruz. İçine doğru getiriyoruz. Altına yerleştiriyoruz bunu. Alt kısmına. Sonra ucunda kafasını çok güzel bir şekilde yerleştirdikten sonra bu şekilde silahımız silahımız olmuş durumda şu an. Evet şimdi e, diğer tarafa, diğer şeye geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir karton aldım. Marketlerde çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Bu kartonun e, yani diğer yüzünü soydum. Şu yüzünü soydum yani. Ve bu silahımızı şuraya yapıştırdım. Evet. Bu şekilde kestim kartonu. Şimdi bunu yapıştırıyorum. Bunu da buraya yapıştırdım. Gördüğünüz gibi. Ee, arkasını kapatmak isteyenler için çok basit bir yöntem var. Gördüğünüz gibi parçamızı şimdi arkasına bir tane kağıt aldım. Kendim e, kartondan kestim. Arkasına yapıştıracağız bunu.
Bu şekilde bitti. Evet, silahımız şu an e, bu şekilde bir silahımız var elimizde. Ağzını böyle bir şekilde kapattık. Ağzını şu şekilde. Bir de arpacık koyacağım. Önüne birkaç eklenti yapacağım. Artık altına tetik yerini koyduk arkadaşlar. Tetik yerinin altına güzel bir şekilde yaptık, koyduk. Şu eklentiyi şurasını falan hepsini ayarladık. Buraya da koyduk. Bunlara basit bir şekilde zaten siz kesebilirsiniz yani. Şuna da bir şey yok zaten. Biraz eğeyim ya.